Hoş geldin.
Hoş bulduk. Girelim. Hazır çekmedim mi?
Yusuf.
Yok abi yani.
Yusuf.
Emre abi yedek kere Şanak oynamamız lazım.
Yusuf geliyor mu?
Yok abi gelmiyorum oyuna.
Yusuf ne zaman alacağım?
Bugün.
Korona var oğlum.
Bir şey olmaz. Ne olabilir oğlum en fazla? En fazla adamdan bulaşır getiren adam.
En fazla da ölürüz. Sıkıntı yok.
Harbiden almasam mı lan? <laughs> Her şarkı klavyeden de bir şey olmaz. Klavye gelsin de o yeter.
Ya ping var ya of.
Alo alo alo.
İstersen girmeyelim.
Yok abi ben pingle oynamaya alıştım da.
Ee,
Senin oyun bozucu.
Bu sefer fazla ping. Oğlum komşuları çağırmışlar anasını satayım.
Hiçbir zaman kulaklık almayacağım abi ben. Bunda çok kararlıyım. Kulaklık alacağıma RAM alırım.
Yusuf.
Ha.
yok baktım bak ya.
Kanka sesler açık hatta bunlar çok rahatsız. Yeni koltuk alalım diyor.
Beni beni oyundan attı.
Ne sesleri lan? Benim birimi, benim sesimi bir bayağı bir açmış.
Nasıl abi?
Bazen yankı yapıyor. Hayvan gibi duyuyorum sesi.
Yayında mı?
Hayır.
Emre abi bağlandın mı?
Bağlanmaya çalışıyorum da bu yayın niye böyle sıkıntılar çıkardı bana?
Selam.
Yusuf uçakta sesleri duyuyoruz ya.
Ha.
Adam diyor burası hiç rahat değil. Uyumuyor. Telefonla konuşuyor herhalde. Mika açık onu. Eyvah Emre abi. Öleceğim bak.
Ben zaten bağlanamıyorum bir türlü.
iki versus tekim.